Bu da böyle, bu ne böyle? Her yer darmaduman olmuş. Of, bu bebeklerim nereye yerde? Ayakkabılarım bile yerde. Timsah, yoksa sen mi yaptın? Bir de bak bana bakmıyor. Kesin sen yaptın değil mi? Ben şimdi buraları nasıl toplayacağım? Her yer her yerde. Baksana şuna. Uf. Misafir de gelecek bana arkadaşlarım. Helikopterim bile ters dönmüş ve Elsa'nın üstüne. Elsa, senin kıyafetin nerede? Neyse. Ay Barbie, alt tarafı helikopter alacaktınız. Bu kadar ağır helikoptere ne gerek vardı? Ay, bir yere giderken bu helikopterde helikopter kalkmayacak. Önce helikopteri kaldırmalıyım. Daha toplayayım. Bir de bir tek yerdeki bebekler ve ayıcıklar kaldı. Onları da jet hızıyla toparlayayım. Küçük deniz kızı, küçük Barbie. Ah, çok terledim. Başka bir şey var mı? Şimdi misafir gelir. Ah, tamam, her şey güzel. Yemek yapmayı unuttum. Kapı çaldı. Hayır! Hemen yemek yapmalıyım. Mutfak nerede? Of, kapı çalacak iki dakika sonra. Ne yapmalıyım? Kek yapayım. Bir tane kek yapayım. Yumurta, yumurta, yumurta. Ay, of. Yumurta.
Hayır. Kapı çaldı. Sanırım bugün yemek yapamayacağım. Olsun, ben de arkadaşlarımla beraber dışarıdan pizza sipariş edip yemek yeriz. Ayran da yanında. Geliyorum Ecrin, Ela.